Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. İnsanın içinde müthiş bir enerji vardır. Bu enerjiyi kullanabildiğinizde zengin olabilirsiniz. İçinizde var olan enerjiyi açık tuttuğunuzda daha fazla paraya, daha fazla sağlığa, daha fazla mutluluğa ulaşabileceksiniz. Daha fazla başarılı bir insan olabileceksiniz. Daha fazla seven, daha fazla sevilen bir insan olabileceksiniz. Sadece birkaç saniye içinde, içinde bulunduğunuz olumsuz bir duyguysa bu duygudan kurtulacak, daha pozitif, daha başarılı bir insan olabileceksiniz. Maddi sıkıntılar içindeyseniz çok kısa bir sürede bolluk berekete kavuşabileceksiniz. Bilinç hayatın en büyük mucizelerinden bir tanesidir. Orası en çok gizemlerin ve en çok sırların olduğu yerdir. İnsanın içindeki enerji ise bambaşka bir sırdır. Birçok gelişmiş büyük ülkeler ve bilim adamları dışarıya ve dışarıdaki enerjiyi incelerler. Dışarıdaki enerjinin kaynaklarını araştırır ve değer verirler. Fakat insanın içindeki enerjiye kimse yeterince değer vermez. Fiziksel dünyada hareket eden, gerçekleşen her şeyin enerjiye ihtiyacı vardır. İnsanın içinde gerçekleşen her şeyin de enerji harcaması gerekir. Mesela bir düşünceye odaklandığınızda başka bir düşünce buna engel olursa, engel olan düşünce ile itici bir güç açığa çıkar. Bu durum enerji ihtiyacı doğurur ve sizi yormaya başlar. Duygularınızla baş etmek için enerji harcarsınız. Eğer sevmediğiniz bir duygudaysanız ve yapmak istenilen şeyleri engelliyorsa bu duygunuz, burada da büyük bir enerji kaybı yaşarsınız. Peki insan bu kadar enerjiyi nereden bulur? Neden bazen enerji dolu hissederken bazen yorgun, bitkin ve enerjisiz olduğunuzu hissedersiniz? Zihinsel ve duygusal olarak yıprandığınızda yiyeceklerin pek enerji vermediğini fark etmişsinizdir. Hayatınızda aşk, coşku ve heyecan gibi bazı olaylar olduğunda yemek yemeseniz de kendinizi yenilenmiş, dinç, güçlü ve enerjik hissettiğiniz anlar olmuştur. İçinizden enerjinin dışarıya doğru aktığını fark etmişsinizdir. Burada bahsettiğim enerji, yemeklerin verdiği enerji ile kesinlikle aynı şey değildir. İçinizden doğan bir enerjiden bahsediyorum. İnsanın içinde doğan ve büyüyen bu enerjiyi bazen bazı insanlar tetikleyebilir. Onu harekete geçirebilir.
Az sayıda askere ve teçhizata sahip olsa da karşısındaki çok güçlü askerlere ve teçhizata sahip bir orduyu yerle bir eden çok sayıda savaşlar yaşanmıştır. Bunlar tesadüf olamaz. Eğer az sayıda askere ve teçhizata sahip bir ordu karşısındaki hem asker bakımından hem de savaş malzemesi bakımından üstün olan bir orduyu yenebiliyorsa burada bir sebep olmalıdır. Askerlere motivasyon konuşması yaparak askerlerin içlerindeki gücü, enerjiyi dışarı çıkaran bir komutanlarının oluşu olabilir. Diyelim ki 20'li yaşlardasınız, sevgilinizden ayrıldınız. Sanki dünyanın sonu gelmiş gibi üzülür, hiçbir şey yapmak istemezsiniz. Hayattan zevk almazsınız. Odanız dağınıktır, toplamak dahi istemezsiniz. Yataktan çıkmak için gücünüzün olmadığını düşünür, kendinizi halsiz hissedersiniz. Bu durum birkaç hafta veya birkaç ay sürebilir. Enerjinizin tükendiğini hissettiğiniz o anlarda sevgiliniz aradı ve seni özlediğini, sen olmadan yapamayacağını, seninle tekrar eskisi gibi olmak istediğini söyledi diyelim. O anda ne olur biliyor musunuz? Roket gibi yerinden fırlarsın, duşa girersin, odanı toparlarsın, üzerine güzel kıyafetler giyer, güzel kokular sürersin. Az önce enerjisi bitmiş bir insan vardı odada. Yataktan çıkmayan, hayata küsmüş bir insan vardı. Bir anda ne oldu da enerjisi geldi? Veya bu enerji nereden geldi? Gelen o enerji insanın içinde zaten vardı. Fakat sevgilinizden ayrıldığınızda içinizdeki enerjinin düğmesini kapatmıştınız. Bunu da zihninizle yapmıştınız. Sen mutsuzluğu istedin, sen yas tutmak istedin ve zihnin de sana yardım etti. Bazen bazı insanlar gözlerinizin parladığını söyler, iyi şeylerin olduğunu hemen anlarlar. Terfi aldığınızı, işlerin iyi gittiğini, yeni insanlarla tanıştığınızı sanki birileri onlara söylemiş gibi anlarlar. Bazen çocuklara bakarsınız, hiç durmadan akşama kadar koştururlar. Yine de enerjileri hiç bitmez. Peki bu kadar enerji nereden gelir? İnsanlar sınırsız bir enerji kaynağına sahiptirler ve bu enerji yiyeceklerden ve içeceklerden gelmez. Uyuyarak veya oturarak bu enerjiyi dışarıdan bir yerlerden alamazsınız. Bu enerjiyi hissetmiyorsanız bunun sebebi o enerjiyi engellediğiniz içindir. Enerjinin merkezi kalptir. Onu zihniniz ve düşünceleriniz sayesinde açıp kapatabilirsiniz.
Eğer enerjinizi kapatırsanız, kendinizin çıkmazda olduğunu, üzüldüğünüzü hissederek kendinizi sınırlı bir alana hapsetmiş olursunuz. Böyle bir şey sizi her şeyden mahrum eder. Hayatınıza iyi bir şeyler çekemeyeceğiniz anlamına da gelir. Enerjinin merkezi kalp, kalbin çekirdeği ise ruhtur. Bir şeye sevindiğinizde, aşırı mutluluk halinde veya heyecanlandığınızda bu enerji açığa çıkar. Bu enerji yemek, içmek ve uyumakla ilgili olmadığı gibi yaşla da alakalı değildir. Bir insan 70-80 yaşlarında olsa bile bir çocuğun heyecanını yaşayabilir. Bu enerjinin açığa çıkmasını engelleyen şeyler ise düşünce ve zihindir. Kişi düşünceler aracılığıyla enerji akışına engel olabilir. Kalbinizi açtığınızda iyi şeyler olacağı ve hayatınıza iyi şeyleri çekebileceğiniz gibi kalbinizi kapattığınızda hayatınızda bazı istenmeyen olayları da siz çekmiş olursunuz. Enerjinizin açık olması veya kapalı olması hissettiğiniz duygularla doğrudan bağlantılıdır. Bu durumda da çekim yasasını net bir şekilde kullanmış olursunuz. Benzer duygular benzer duyguları çeker. Bu da şu demek olur. Parasızlık ile ilgili bir duygu içindeyseniz eğer, daha çok parasızlık duygusunu çekebilirsiniz. Aşk acısı ile ilgili bir duygu içindeyseniz daha çok aşk acısı duygusunu çekebilirsiniz. Hastalık ile ilgili bir duygu içindeyseniz daha çok hastalık duygusunu çekebileceksiniz demektir. Eğer enerjinizin açık olması durumunda ise parayla ilgili bir düşünceniz varsa parayla ilgili düşünceler hislerinize yansır. Parayla ilgili iyi şeyler hissetmeye başlarsınız. Bu da parayla ilgili daha çok iyi duygular yaşayacağınız anlamına gelir ve hayatınıza parayı çekmeye başlarsınız. Şimdi bu enerjiyi isteyip istemediğinize karar verin. Ne kadar sevgi istiyorsunuz? Ne kadar para ve ne kadar zenginlik istiyorsunuz? Ne kadar mutlu olmak istiyorsunuz? Enerjinizi açmak için çok kolay bir yol vardır. O da kendinizi kapatmamaktır. Kapalı olmak bir alışkanlıktır. Kendi kendinizi kontrol ederek bu alışkanlıklardan kurtulabilirsiniz. Kendinizi gün içinde sık sık kontrol edin. Hangi duyguda olduğunuza bakın. Eğer modunuzun düşük olduğunu düşünüyorsanız, borçları, parasızlığı, işsizliği, yalnızlığı düşündüğünüzü fark ederseniz, bu durum sizin enerjinizin kapalı olduğunu gösterir. Hemen olmasını istediğiniz bazı şeyleri aklınıza getirin. Hatta o şeylerin olduğunu hayal edin. Ve o anda enerjinizi açarak o hayalinizin gerçek olması için tek yapmanız gereken şeyin o anda mutlu olmak, gülmek ve neşeli olmak olduğunu aklınıza getirin.
Her kapıyı açtığınızda kendinizin ve enerjinizin açık olduğunu düşünün. Her lambayı yakmak için düğmeye bastığınızda kendinizin ve enerjinizin açık olduğunu düşünün. Her musluğu açıp kapattığınızda kendinizin ve enerjinizin açık olduğunu hayal edin. Unutmayın, enerjinizin farkına vardığınızda, onun açık olduğunu hissettiğinizde mutlu olursunuz. Mutluluk duygusunu hissedersiniz ve daha fazla mutlu olacağınız durumları da hayatınıza çekmeyi garanti edersiniz. Mutluluk herhangi bir sebeple tetiklenebilir ama mutluluk içinizdedir. Parayı çekecek olan, zenginliği çekecek olan, ilişkiyi, sağlık ve daha birçok şeyi hayatınıza çekecek olan şey sizin içinizde var olan enerji ve o enerjinin verdiği mutluluktur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.